Beykoz'un cennet köşesi Anadolu Feneri'ndeyiz. Balıkçı kayıkları ve teknelerinin çekildikleri çekek yerini bir ziyaret edelim istedik. Başakların arasından bakıyoruz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne. Gözümüz denizin ortasındaki güzel kayalığa takılıyor. Konaklasak bir müddet orada ne güzel olur. Ya da şurada oturup kumda bir kahve mi içsek acaba? Kendini tutamayanlar suya atlayabilir tabii. Su tertemiz görünüyor. Gözümüzün yalancısıyız. Anadolu Feneri'ni ve 2. Abdülhamit tarafından yaptırılmış olan Hamide Evvel Camisi'ni görüyoruz ileride. Ve kayalıklar. Turkuaz denize nasıl da yakışıyor. Büyülü bir masal diyarı burası sanki İstanbul'un içinde. Gökyüzünde ise ayrı bir cümbüştür gidiyor. Martıların bir kutlaması olmalı. Ne kadar şenler. Balıkçı ağları atılmış suya. Ondan demek bu heyecanlı bekleyiş. Burası heyecan. Burası Beykoz.